Bu videoda güzel bir doğa, güzel bir göl, güzel insanlar, güzel bir güneş göreceksiniz. Hadi bakalım başlıyoruz. Herkese merhaba. Yeni bir videoda beraberiz. Çok güzel bir gün. Hava sıcaklığı ortalama yirmi iki yirmi üç derece, görüyorsunuz insanlar yüzmeye falan gelmişler. Burada sörf yapanlar var. Sörf merkezi var. Kameramızı düzeltelim. Motosikletliler, bisikletliler, sörfçüler tamamen akmış durumda. Ben biraz geç kaldım ama olsun. Şimdi neredeyim? Mandikoze'deyim. Action action yapacağız bugün. Çok güzel bir göl burası. Bakalım neler var, neler yok. Burası Augsburg'un aynı zamanda sörf yapılacak büyük göllerinden bir tanesi. Hava gerçekten çok güzel. Rüya gibi. Neneler dedeler ceket giyiyorlar hala. Maske takmamış genelde insanlar yine. Burası çocukların oynayacağı parkların olduğu bölüm. Beach voley var şurada arkada.
Türkiye'de sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz. Burada da sokağa çıkma yasağı var. Ama burada akşam saat ondan sonra sabah beşe kadar. Cumartesi pazar da serbest. Ya insanların bu kanunlara uyacağını pek çok düşünmüyorum yani. Görüyorsunuz insanlar yine maske takmadan piknik yapmaya, piknik yapmaya devam ediyorlar. Öyle işte. Ne yapabilirim ki? Yani hastalık var mıdır yok mudur? Hiç bu konuda da bir bilgim yok. Bir fikrim de yok. Benim çevremden mesela ölenler olmadı bugüne kadar. Yüzenler var. Balık tutanlar. Böyle işte. Sörf yapanlar. Daha ileri gitmeme gerek yok. Farklı bir dünya. Çok fazla uzatmaya, anlatmaya falan gerek yok zaten. Sadece ne çevreyi göresiniz diye bu tarz videoları çekiyorum. Şurada can kurtarıcılar var. Onlar da bekliyorlar. Biri boğulacak da gidecekler diye.
Önder abi, eğer bu videoyu seyrediyorsan bak, Mandikoze'de millet gördüğün gibi şurada sol tarafta bot çekiyor. Sen de al botunu gel. Burada beraber botla biz de asılalım küreklere. Havanın güzel olmasını fırsata dönüştüren vatandaşlar.
Gördüğünüz gibi herkes botlarını almış, getirmiş, kızaklamış. Pek bu tarz yerlerde video kamera çekilmesi hoş karşılanmıyor. Buradan yavaş yavaş park yerine inelim.
Ja, aber da ist keiner drin.
Park yeri hınca hınç dolu. Parklar ücretsiz ve motosiklet park yerleri ayrı. Onlara ayrı bir yer tanınmış. Şuradan aradan geçelim. Bu Augsburg'a özel bir şey değil. Almanya'nın her yerinde ya da Avusturya'da, İsviçre'de de bu tarz yerler çok var. Karavanlar için özel yer yapılmış. Karavanlar gelip burada sabah altı ile gece yirmi dört arasında kalabiliyorlar. Şöyle bir tutayım. Şurada gördüğünüz gibi iki nokta bir metre yazıyor. Karavanla gelen insanlar buraya giremesinler diye buradan giriş karavanlar için yasak. Yeni gelenler var. Gördüğünüz gibi park yerinde B M W'nin üstü açık. Arabaların üstünde kayaklar, kızaklar. Her şeyimiz var burada. Burada kimse bir şey yapmaz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.